Birinci soru. Aşağıda her biri farklı uzunluklarda 3 parçaya bölünmüş bir kerestenin parçaları gösterilmiştir. Bu parçalardan birinci parçanın uzunluğu ikinci parçanın uzunluğunun yarısı, ikinci parçanın uzunluğu üçüncü parçanın uzunluğunun üçte biri olarak ölçülüyor. Buna göre en büyük parçanın uzunluğunun kerestenin başlangıçtaki uzunluğuna oranı kaçtır? Soruda birinci parçanın uzunluğu ikinci parçanın uzunluğunun yarısı diyor. İkinci parçanın uzunluğuna 2x dersem birinci parça bunun yarısı x olmuş olur. İkinci parçanın uzunluğu üçüncü parçanın uzunluğunun üçte biri, yani üçüncü parça ikinci parçanın 3 katı, 2x'in 3 katı 6x olur. En büyük parçanın uzunluğunun kerestenin başlangıçtaki uzunluğuna oranını soruyor. En büyük parçanın uzunluğu 6x. Kerestenin başlangıçtaki uzunluğu tümünün toplamı x artı 2x artı 6x. Bu da eşittir 6x bölü paydadakilerini toplarsak 9x. Bunları sadeleştirirsek x'ler sadeleştir. 6 ile 9'u da 3'e oranlarsam cevabımız 2 bölü 3 olmuş olur. B seçeneği. İkinci soru. Aşağıdaki kutuların içine 1'den 10'a kadar olan tam sayılar her kutuya farklı bir tam sayı gelecek şekilde yazılacaktır. Bu yazma işlemi yan yana olan her bir kutunun içindeki sayıların farkı bu iki kutuya da komşu olan alttaki kutunun içindeki sayıya eşit olacak şekilde yapılacaktır. Bu kutulara 8, 9 ve 10 sayıları şekildeki gibi yazıldığına göre en alttaki kutuya yazılacak sayı aşağıdakilerden hangisidir? Alttaki kutu üstte yan yana olan iki kutunun farkı demekmiş. Bu kutulara 1'den 10'a kadar olan tam sayılar yerleştiriliyor. Şöyle bir yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 8 10 arasında 1 olması lazım. Çünkü hemen altında 9 var. 10 eksi 1 9. 8'den 1 çıkardığımız zaman burası 7'dir. 10'un bir altı 9 eksi 7 2'dir. Burada kullanılan rakamlarımızı eleyelim. 8'i kullandık. 7'yi kullandık. 2'yi kullandık. 1'i kullandık. 9'u kullandık. 10'u kullandık. Geriye kalan rakamlarımız 3, 4, 5, 6. 3, 4, 5, 6'yı öyle bir yerleştirmem lazım ki her biri sadece bir defa kullanılacak halde olması lazım. Buradan itibaren biraz denememiz lazım. Hemen onun yanına 6 rakamını yazarsam 10'dan 6'yı çıkardım 4, 9'dan 4'ü çıkardım altına yazdım 5, 5'ten de 2'yi çıkardım 3, 2'den 5'i çıkarmıyoruz çünkü eksi 3 olmuş olur. Eksi 3 de 1'den 10'a kadar olan sayılardan biri değil. O halde en alttaki kutuya 3'ün gelmesi gerekiyor diyoruz. Cevabımız B seçeneği.
Üçüncü soru. Üzerinde 0'dan 10'a kadar olan tam sayıların yazılı olduğu aşağıda verilen cetvelde her n tam sayısının sıfıra olan uzaklığı kök n birimdir. Bu cetvel ile şekildeki gibi kırmızı ve mavi renkli iki çubuk ölçülüyor. Kırmızı çubuğun bir ucu 2, diğer ucu ise 10 ile ve mavi çubuğun bir ucu 1, diğer ucu 5 ile aynı hizada olmaktadır. Buna göre kırmızı çubuğun boyunun mavi çubuğun boyuna oranı kaçtır? Üstteki açıklamamıza göre kırmızı çubuğun boyu kök 10 eksi kök 2, mavi çubuğun boyu da kök 5 eksi kök 1 olmuş olur. Kırmızı çubuğun boyunun mavi çubuğun boyuna oranı diyor. Kök 10 eksi kök 2'yi kök 5 eksi kök 1 1'e oranlayacağız. Üsttekini kök 2 ortak çarpan parantezine alırsam kök 10 kök 5 çarpı kök 2 kök 5 kalır. Kök 2'yi aldım. Bölü kök 5 eksi 1. Şu kök 5 eksi 1'ler ortak birbirini götürür ve geriye kök 2 kalır. Cevabımız A seçeneği. Dördüncü soru. Aşağıda üzerinde üslü sayılar yazılı olan 5 kart gösterilmiştir. Bu kartlardan üzerinde yazan sayıların çarpımı 6 üssü 4 olacak şekilde 2 kart seçilecektir. Buna göre bu seçim kaç farklı şekilde yapılabilir? Üslü sayılarımızı biraz daha düzenleyelim. 9'un karesi 9, 3'ün karesinin karesi. Üssün üstünde üsler çarpılır. Burası 3 üssü 4'e eşittir. 12'nin karesi 12 demek. 4 çarpı 3 yani 2'nin karesi çarpı 3'ün parantez karesi. O kare hem 2'nin karesinin karesi 2 üssü 4 hem de 3'ün karesidir arkadaşlar. 12'nin karesi de 2 üssü 4 çarpı 3'ün karesi olarak yazılır. Seçtiğimiz iki kartın üzerindeki sayıların çarpımı 6 üssü 4 yani 2 çarpı 3 üssü 4. 2 üssü 4 ile 3 üssü 4'ün çarpımının olmasını istiyor. Peki acaba hangi iki kartı seçip çarparsam buranın sonucu 2 üssü 4 çarpı 3 üssü 4 yani 6 üssü 4'e eşit olmuş olur. Bakın şuradaki kartla buradaki kartların çarpımı 2 üssü 4 ile 3 üssü 4'ü çarparsam 6 üssü 4 olur. Aynı şekilde 2 üssü 4 bir tane de 3 üssü 4 burada var. Bu ikisinin çarpımı da 6 üssü 4'ü verir. Ve yine aynı şekilde en sağdaki 2 üssü 4 ile 3'ün karesinin çarpımının 2 üssü 4 çarpı 3 üssü 4 olması için 2 tane 3 eksik. Bunu da 3'ün karesiyle çarparsam 2 üssü 4 çarpı 3'ün karesi yani 6 üssü 4 olmuş olur. Bu şekilde 3 tane 2 kart seçebiliyoruz. Cevabımız C seçeneği. 5. soru. Burada sembollerin yerine kullanılacak olan rakamları harflendirelim. Şuradaki kareye x diyelim. Daireye de y diyelim. Daireye y, kareye x, kareye x. Toplama işleminin sonucu çıkarma işleminin sonucundan 2 fazladır diyor. Toplama işleminin sonucu xy artı y.
Çıkarma işleminin sonucu y x eksi x ve toplama işlemi çıkarmadan 2 fazlasıdır demiş. Hemen çözümleme yapalım. X'ye 2 basamaklı sayı 10x artı y artı y eşittir. Yx'i çözümlersem 10y artı x eksi x artı 2. Buradan şu x'ler birbirini götürür. Solda 10x'imiz var. Soldaki 2'yi sağ tarafa atarsam 10y'den 2'ye çıkarsa 8y ve sağdaki 2 kalmış olur. Her tarafı 2 ile oranlarsam 5x eşittir 4y artı 1. Şimdi bu eşitliği sağlayacak şekilde x ve y'ye değer vermem lazım. Örneğin y'ye 1 dersem 5 eşittir 5x, x 1 olmuş olur ama sorunun başında bu semboller birbirinden farklı. Yani x ve y rakamları birbirinden farklı denmiş. Dolayısıyla bu değerleri veremem. Bu eşitliği sağlayacak şekilde y'ye bir de 6 desem 24 25 bölü 5'ten 5 gelir. X'imiz 5 olur. Bunlar da birbirinden farklı. Bu eşitliği sağlayacak başka bir değer de gelmiyor. Dolayısıyla x'imiz 5, yani kare rakamımız 5, daire rakamımız da 6'dır. Bunların toplamını istiyor. 55 ile 66'yı toplarsam 121 cevabımız E seçeneği. Altıncı soru. Sıcaklığı sabit olan bir odanın sıcaklığını ölçmek için kullanılan eşit bölmelere ayrılmış 3 termometrenin görünümü aşağıda verilmiştir. Bu termometrelerden biri gerçek oda sıcaklığını daha fazla, bir diğeri ise daha eksik göstermektedir. Bu iki termometre haricindeki termometre ise oda sıcaklığına en yakın sıcaklık değerini göstermektedir. Buna göre oda sıcaklığı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bu termometrelerden biri gerçek oda sıcaklığını daha fazla dediğine göre daha en yüksek olan daha fazladır. En yüksek olan termometre de şurası. Burası fazla. Bir diğeri ise eksik gösteriyormuş. O halde en küçük olan eksik gösterir. En küçük olan da ilk termometremizdi. Eksik gösteren termometremiz bu. Bu iki termometre haricindeki termometre ise oda sıcaklığına en yakın sıcaklık değerini göstermektedir. En son kalan termometremizde en yakın sıcaklık değerini gösteren termometre de budur. Bunların tam olarak gösterdikleri sıcaklık değerini bulalım. Her bir iki birim aralığını 5 parçaya bölmüş. 2 birim arası da 10 birimse her bir parçamız 2 dereceye karşılık geliyor. Dolayısıyla burası 12 dereceye gösterir. Burası 30'dan bakın bir tık üstünde 32 derece. Diğeri ise 20'nin bir tık altı arkadaşlar 18 derece. 18 en yakın olduğundan dolayı 18'e yakın olması lazım. Bakın şu 30 derece kime yakın? Fazla olana yakın. 13 derece eksik olana yakın. 14 derece yine eksik olana yakın. Çünkü 12'den 2 fazla, 18'den 4 düşük. O halde burada 24 ve 26 derece kalmış oluyor. 24 derece 18'den 6 fazla, 32'den 6 eksik. 26 derece fazla olana daha yakın. Dolayısıyla cevabımız bu diyebiliriz. C seçeneği.
Yedinci soru. ABC basamaklarında 0 bulunmayan en az 3 basamaklı bir doğal sayı. K ise 0-3 koşulunu sağlayan pozitif tam sayı olmak üzere. ABC sayısında soldan K'yıncı rakamından sonra bir çarpma işareti konduktan sonra işaretin solunda ve sağında oluşan sayıların çarpımı şeklinde tanımlanıyor. Buna bir örnek vermiş arkadaşlar. Bakın A1 hemen soldan birinci rakamından sonra çarpma, yani 2 çarpı 43 eşittir 86. A2 115 soldan ikinci rakamından sonraki çarpma işareti koyuyor. 11 çarpı 5 55 diyor. Buna göre A1 ABC çift sayıdır. A2 ABC tek sayıdır. Koşullarını sağlayan birbirinden farklı iki ABC sayısının toplamı en az kaçtır? Şuradaki gösterimde soldan birinci rakamından sonra bir çarpma işaretini yerleştireceğiz. Yani A çarpı BC, bu sayım bir çift bir sayıdır. Şuradaki sayıda ise soldan ikinci AB çarpı C'yi çarpacağız ve bu sayım tek bir sayıdır. Sonucun tek olması tüm çarpanların tek olduğunu gösteriyordu. Bu durumda C tek bir sayıdır. AB sayım da tek. AB sayısının tek olması birler basamağı B'nin tek olduğunu gösterir. Bu durumda üstteki BC, C tek olduğundan dolayı BC tek bir sayıdır. Ama sonuç çift. Sonucun çift olabilmesi için de A kesinlikle çift olması gerekiyor. Yani arkadaşlar A'mız çift, B'miz tek, C'miz de ne oldu? Tek olmuş oldu. Bu koşulu sağlayan birbirinden farklı iki ABC sayısının toplamını arıyorduk. Bu sayılarımız çok küçük olması lazım ki toplamı ne olsun? Küçük olsun. Sayılarımız ne olacaktı? ABC sayıları. A rakamı en küçük olması lazım. En küçük rakam çift rakamımız da arkadaşlar 2. 0 kullanamıyoruz zaten. Sonra B ve C rakamlarımız tek. En küçük tek rakamımız 1'dir. Rakamları birbirinden farklı demediğinden dolayı ben B ve C rakamlarını aynı alabilirim. Ama diğer yazacağım ABC sayısı 211'den farklı olması lazım. Bundan büyük tek olan sayı ne var? 213 var. İşte bunların toplamı 424. Cevabımız C seçeneği. 8. soru. Aşağıda verilen sayı doğrusundaki kırmızı ve siyah renkli noktalar ardışık pozitif tam sayıları göstermektedir. Kırmızı renkli noktaları temsil eden her bir sayı 4 veya 5 ile kalansız bölünebilmektedir. Bu sayı doğrusu üzerinde gösterilen noktalardan biri 27 sayısı olduğuna göre 29 sayısı A, B, C, D ve E noktalarından hangisidir? Bu noktalardan biri kesinlikle 27 sayısı ve 27 4 veya 5 ile kalansız bölünemiyor. Ama hemen 27'den sonraki 28 4'ün katıdır. 28'den sonra 29 4 veya 5'e bölünemiyor. Yani kırmızı bir nokta olmayacak. Ama hemen sonrasında 30 kesinlikle nedir? Kırmızı bir noktadır. Dikkat ederseniz iki tane kırmızı arasına bir tane siyah yerleşmiş. Sayı doğrusu üzerindeki kırmızı ve siyah renkli noktalardan İki kırmızı arasına bir siyahın yerleştiği yer neresi? Şurası bakın. Demek ki oradaki D rakamı kimi temsil ediyor? 29'dur. Dilerseniz bir yerleştirelim. Bakın şurası 30, 5'in katı. Şurası 31. 29, 28 arkadaşlar 4'ün katı. 27, 26, 25 5'in katı. 24 4'ün katı. Sonra 23, 22, 21, 20, 19, 18 ve 17. Sayı doğrusunda bütün kırmızıların 4 veya 5 ile kalansız bölündüğünü gördük. 29 sayısı D noktasında olmuş oluyor. Cevabımız D seçeneği. 9. soru. A, B, C birbirinden farklı tam sayılar ve mutlak A, mutlak B, mutlak C'nin toplamı 2 olduğuna göre ifadelerinden hangilerinin sonucu her zaman 0'dır? Mutlak A artı mutlak B artı mutlak C eşittir 2. Şimdi bu eşitliği sağlayacak şekilde değer vermeye çalışalım. Bu 3 bilinmeyenden bir tanesini artı eksi 2 alırsam, diğer ikisini de 0 alırsam mutlak değerlerin sonucu 2'dir. Veya arkadaşlar bir tanesini artı eksi 1, diğerini de içi artı eksi 1 olsun. Bir tanesi 0 olsun. Buranın sonucu yine ne olacaktır? 2'ye eşit olacaktır. Şuradaki durumu devre dışı. Çünkü iki tanesi birbirinin aynısı oldu. Burada da bakın her ikisinin içi 1 olamaz. Her ikisinin içi eksi 1 de olamaz. Çünkü birbirinin aynısı olmuş oluyor. Ama şöyle olabilir. Bir tanesinin içi eksi 1, bir tanesinin içi 1, diğeri de 0 olursa bu 3 tane bir tam sayıda birbirinden farklı olmuş oluyor ve sonuç 2'ye eşit oluyor. Yani ifademiz bu şekilde olması lazım. Peki hangilerinin sonucu her zaman 0'dır diyor. ABC sayıları eksi 1, 1 ve 0 bunlardan biridir dedik. Bunlardan bir tanesi 0 olduğuna göre bu üçünün çarpımı kesinlikle 0'dır. Bunlardan biri eksi 1, biri 1, biri de 0 olduğuna göre bunların toplamı kesinlikle 0'dır. Bu da 0 oldu. Üçüncüsüne baktığımız zaman şöyle A'yı eksi 1, B'yi 0, C'yi de 1 alırsam buranın çarpımı eksi 1 olur. Yani 0'a eşit olmaz. Her zaman 0'dır diyemeyiz. O halde bu gitti. Cevabımız 1 ve 2. C seçeneği. 10. soru. A ve B reel sayıları için eşitlikleri sağlanıyor. Buna göre A ile B'nin toplamı kaçtır? Şuradaki ifadem FA artı GA demek. Eşitliğin sağ ve sol tarafındaki GA'lar birbirini götürür. Buradan FA'nın değerinin 0 olduğunu görürüz. F kırmızı ile gösterilen eğri. Görüntüsünün 0 olduğu yer neresi var? Şuradaki 2 noktası var. Bu durumda A'mız 2'dir. O 2'yi alıp hemen alttakinde şurada A gördüğüm yere 2 yazarsam bu ifadem bileşkeden dolayı FG2 demek.
G2'nin görüntüsünü bulalım. G'de 2'nin görüntüsü 2'den fonksiyona doğru yol aldım. Buna karşılık gelen ordinat değeri eksi 4. O halde bu ifadem f eksi 4 olmuş olur. F'te eksi 4'ün görüntüsüne bakalım. Eksi 4'ten fonksiyona doğru yol aldım. Buna karşılık gelen ordinat değeri de 5. Demek ki B'miz de 5'tir. Bizden A ile B'nin toplamı nedir diye soruyordu. A'mız 2, B'miz 5, toplamı 7 olur. Cevabımız E seçeneği. 11. soru. A kümesi 1, 2, 3 her n elemandır A için koşullarından hangilerine uygun f A'dan A'ya fonksiyonu yazılamaz? Birincisini inceleyelim. Bakın tanım kümesi A kümesi, değer kümesi A kümesi, elemanlar 1, 2, 3, 1, 2, 3. Şimdi birincisinde demiş ki her elemanın görüntüsünü kendisinden farklı bir elemana götürmemiz lazım. Bakın 1'i 2'ye götürelim. 2'yi 3'e götüreyim. 3'ü de 1'e götüreyim. Her eleman kendisinden farklı bir elemana gitti mi? Evet. O halde ilki yazılabilir. İkincisini inceleyelim. Yine şöyle A, A. Yine aynı f fonksiyonu. Bu sefer her elemanın görüntüsü kendisinden büyük mü? Ona bakacağım. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Şöyle her elemanın görüntüsü kendisinden büyük. 1'i kendisinden büyük olan 2'ye götürdüm. 2'yi kendisinden büyük olan 3'e götürdüm. 3'ün gidebileceği sadece ne kaldı? Kendisinden küçük olan 1 kaldı. Dolayısıyla arkadaşlar ben bu şekilde bir fonksiyon yazamam. Bununla yazılmaz. Ama ilkiyle ne yapılabiliyordu? Yazılabiliyordu. Onu eledim. Üçüncüsünü inceleyelim. Yine A'dan A'ya f fonksiyonu arkadaşlar. Her elemanı görüntüsü kendisinin karesine götürüyormuş. Tamam, 1 nereye gitti? Kendisinin karesi olan 1'e gitti. Peki 2 nereye gidecek? 2'nin karesi kaç? 2'nin karesi kaç? 4 arkadaşlar. Peki 4 A'nın elemanı mı? Hayır. Dolayısıyla ben böyle bir fonksiyon da yazamam. 2 ve 3 fonksiyonları yazılmaz diyoruz. Cevabımız D seçeneği. 12. soru. 5 pozitif tam sayıdan oluşan bir veri grubunun medyanı 12, modu 8, aritmetik ortalaması 15'tir. Buna göre bu veri grubunun açıklığı en az kaçtır? 5 tane pozitif tam sayımız var. En ortadaki medyanımız 12 olduğundan dolayı ortada 12 var. Modumuz 8. En fazla tekrar eden sayı 8 olduğuna göre kesinlikle 2 tane 8. 3 tane 8 olamaz çünkü ortanca değişir. Diğer sayılarımıza ne diyelim? X ve Y diyelim. Aritmetik ortalaması 15. Hepsini topluyorum. 8 artı 8 artı 12 artı X artı Y bölü 5 bize aritmetik ortalaması yani 15'i verecek. İçer dışarı çarpımı yapalım. Üstteki 8, 8, 12'yi toplarsam 28 artı X artı Y 5 çarpı 15 75. 28'i karşıya gönderdim. X artı Y 75 eksi 28 47.
Açıklık en büyük sayı ile en küçük sayının farkıydı. Açıklığımızın en az olmasını istiyor. Bu durumda x ve y sayıları olabildiğince birbirine yakın olması lazım. Birbirine en yakın olacak şekilde x'i 23, y'yi 24 alabilirim. X'e 23, y'ye 24 dedik. En büyük sayımız 24. En küçük sayımız da 8. Bunların farkı 24 eksi 8, 16. Açıklığı verecek cevabımız B seçeneği. 13. soru. A pozitif tam sayısıyla 8 faktöriyel sayısı aralarında asaldır. Buna göre A sayısının alabileceği iki farklı değerin toplamı en az kaçtır? İki sayım aralarında asal ise birden başka pozitif ortak böleni çarpanı olmaması lazım. Ve diyorduk ki 1 ile bütün pozitif tam sayılar aralarında asal. Yani 1 ile 8 faktöriyel aralarında asal, 8 faktöriyel aralarında asal olan en küçük sayı 1'dir. Birden başka 8 faktöriyel aralarında asal olan diğer en küçük sayımız ne? 8 faktöriyelin içerisinde 2, 3, 5 ve 7 çarpanları var. 8 faktöriyel aralarında asal olabilmesi için içinde 2, 3, 5 ve 7 çarpanlarının olmaması lazım. Bu sayımla arkadaşlar 11'dir. 11 ile 8 faktöriyel de aralarında asal. O halde bu ikisinin toplamı 12 en az toplamdır. Cevabımız A seçeneği. 14. soru. Aşağıdaki grafikte bazı ülkelerde kişi başına düşen günlük ortalama kitap okuma süreleri dakika cinsinden gösterilmiştir. A, B ve C kümeleri kişi başına günlük ortalama 4 ile 10 dakika arasında kitap okuyanlar ülkeler A. A kümesini gösterelim. 4 ile 10 dakika arasında. Yani 5, 6 ve 9 dakika okuyanlar şurası. Şuradakiler A kümesindeki ülkeler. 12 dakikadan az, 5 dakikadan fazla. 12'den küçük, 5'ten büyük. 6, 9 ve 10. Şuradaki ülkelerde B ülkesini oluşturuyor. 6 dakikadan fazla kitap okuyan ülkeler C. 6'dan fazla. Şuradakiler de C kümesinde. Bizden A fark C. Yani A'da olup C'de olmayanlar, A'dan C'yi çıkartacağız. A fark C şurası arkadaşlar. A fark C kümesi. A fark C ile B'yi kesiştireceğiz. Kesişim B diyor. Bu taradığım siyah kısımda B ile ortak olan elemanlar nereler? Şuralar. İşte şurada olan ülkeler kimler? Burada olan ülkeler bir Belçika'mız var. Bir de İngiltere'miz var. Seçeneklere baktığımız zaman bu ikisinden biri Belçika seçeneklerde var.
Bu kümenin elemanıdır diyoruz. Cevabımız B seçeneği. 15. soru. Her birinin kapasitesi eşit olan iki flash bellekten yarısı dolu olan birincisine 3 kırmızı ve 4 sarı dosya, 3'te 2'si dolu olan ikincisine ise 4 kırmızı ve 1 sarı dosya yüklendiğinde flash bellekler tamamen dolmaktadır. Aynı renkli dosyaların boyutları eşit olduğuna göre bu flash belleklerle aynı kapasitedeki boş bir flash belleğe bu sarı dosyalardan en fazla kaç tanesi yüklenebilir? İki flash bellekten yarısı dolu bir tanesi, yani 1 bölü 2'si. Diğerinin ise 3'te 2'si dolu. Yani 2 bölü 3'ü dolu. Paydaların ekoku 1 bölü 2 ile 2 bölü 3'ün ekoku 6. Ben bu flash belleğin kapasitesine 6 birim diyelim. Bunlar özdeş olduğundan dolayı her biri 6 birim olsun. Her bir kırmızının kapasitesi K birim. Her bir sarının kapasitesine de S birim diyelim. Bu 6 birimliğin yarısı dolu. Bu yarısını, yani 3 birimini 3 tane kırmızı, 4 tane de sarı dosyayla tamamen doldurabiliyoruz. Diğer flash belleğin ise 3'te 2'si, 2 bölü 3'ü dolu, 1 bölü 3'ü boş, 6'nın 1 bölü 3'üne 2 birimini de 4 tane kırmızı, 1 tane sarıyla da doldurabiliriz. Buradan şöyle şunu eksi 2, bunu da artı 3 ile çarpıp taraf tarafa oranlarsam acaba bir kırmızı bir sarının kaç katı, onu bulmaya çalışalım. Şuradan 0 eşittir. Üst taraftan eksi 6 kırmızı, aşağıdan da 12 kırmızı, 6 kırmızı kalmış olur. Üstten eksi 8 tane siyah, alttan da 3 tane siyah, eksi 5 tane siyah olmuş olur. 6 kırmızı eşittir 5 tane siyah. Buradan kırmızının kapasitesine, bir kırmızının kapasitesine 5x dersek bir siyahın kapasitesi 6x olmuş olur. Bunu gelip şöyle şurada bir yerine yazalım. Yani 3 çarpı kırmızının kapasitesine 5x dedim. Artı 4 çarpı siyahı da 6x dedik. Bunları toplarsanız 15x artı 24x 39x yapar. Demek ki 3 birim 39x. Ama bize 6 birim lazım. O 6 birim de arkadaşlar 39 çarpı 2, 2 katı 78x'e karşılık gelmiş oluyor. Ama bizden diyor ki bu sarı dosyalardan en fazla kaç tanesi yüklenebilir? Bir sarı dosyamızın kapasitesi 6x'te. Tümü de 78x olduğuna göre bunu oranlarsak kaç tane sarı dosyalardan yüklenebileceğini bulmuş oluruz. Cevabımız 13 D seçeneği.